Artık Mekke, Resulullah için yaşanabilir bir yer olma vasfını kaybetmişti. Artık zorda kaldığında kapısını çalacağı amcası yoktu. Başını dizlerine yaslayıp ağlayacağı Hatice'si yoktu. Onu Mekke'nin Hacun kabristanına gömmüş ve gözünü semaya dikmişti. Hicret için Allah'ın emrini bekliyordu. Mevla, hicret emrinden önce Miraç davetiyle sevindirdi Resulullah'ı. Adeta Hatice'nin boşluğunu ancak ben doldurabilirim, gel bana demişti.
Onun için o türlü şeylerin önünün alınmaması için Allah Hatice validemizi alıyor. Rastlantı yok mu meselelerde? Bir de Efendimiz'i o kadar kucaklayan, bağrına basan, her şeyiyle, sıkıntılarıyla beraber ve aynı zamanda o Şab-ı Ebu Talip'te tehcir yaşadıkları dönemde beraber onunla o sıkıntılara canım çıksın katlanan bir kadın. Ve zannediyorum zaten ondan sonra o Bi'set-i Seniye'nin sekizinci senesi oluyor. Ve o zaman vefat ediyor o. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdülmuttalip yetimi, Ebu Talip yetimi, bir de Hatice validemiz yetimi oluyor. Yani. Çok önemlidir. Ben eşi ölen erkeklere yetim nazarıyla bakıyorum. Eşi ölen kadınlara da yetim nazarıyla bakıyorum. Yetim. Uzun seneler bir hayatı beraber paylaştıkları insan, arkadaşları gidiyor. Onlar işlerini çok rahatlıkla dökebilecekleri, her şeyi samimi ifade edebilecekleri arkadaşlarını kaybedince hakikaten tek başlarına kalırlar. Bir de öyle bir yetimlik yaşıyor orada. Allah Celle Celaluhu bir yönüyle onu değişik haddelerden geçiriyor. Ümmeti Muhammed'in o mesuliyetini yüklenebilecek seviye yükseltmek için eşeddün nâsi belâen el enbiya thümmel emsel fel emsel fehvasınca elli defa o çemberden geçiriyor. İşte bir de Hatice validemizi almakla ona ayrı bir ızdırap daha yaşattırıyor. Ebu Talib oluyor, ayrı bir ızdırap yaşattırıyor ama o esnada onun bir teselli ihtiyacı var. Bildiğiniz gibi en sıhhatli rivayetlere göre Miraç o zaman tecelli ediyor. Allah Celle Celaluhu en yakınını senin aldım, o refikayı hayatını aldım senin ama işte ben senin refikinim diyor. Mübarek cemaliyle şereflendiriyor. Gökleri gezdirerek şereflendiriyor.
Miraç mucizesiyle birlikte Resulullah, İslam'ı tebliğ için yepyeni bir enerji kazanmıştı. Kısa zaman içinde İslam, Arap Yarımadası'na yayılmaya başladı. Kendisi Medine'ye hicret ederek İslam'ın ilk şehir devletini kurdu. Kendisi Medine'ye hicret ederek İslam'ın ilk şehir devletini kurdu. İslam devletinin hem peygamberi hem de reisi olarak başka kadınlarla da evlendi.
Ama hiçbirini Hatice'nin gönlündeki tahtına oturtmadı. Zevceleri arasında hususi bir yeri olan Hazreti Ayşe bile Hatice hakkında Resulullah'ın hislerini kınamaması gerektiğini öğrendi zamanla. Bir defasında Allah sana ondan daha hayırlısını vermişken neden onu anıp duruyorsun diye kıskançlığını ifade etmişti de Resulullah'ın ağzından şunları duyarak pişman olmuştu. Vallahi Allah bana ondan daha hayırlısını vermedi. İnsanlar beni inkar ettiğinde o bana inandı. İnsanlar beni yalanladığında o beni tasdik etti. İnsanlar beni muhasaraya alıp her şeyden mahrum ettiklerinde malıyla o destekledi. Diğer kadınlardan olmadığı halde Allah onunla bana çocuk ihsan etti. Hazreti Hatice, eşi ve peygamberi Hazreti Muhammed'in kalbinde müstesna bir yere sahipti. Ümmetin ilk annesi olarak da o müstesna yerini ebediyetlere taşıdı.
Eğer Efendimiz'den sonra peygamber olma meselesi, peygamber gelme meselesi söz konusu olsaydı rahatlıkla söyleyebilirdik. Bazıları Hazreti Asya'ya, Hazreti Meryem'e dedikleri gibi Hatice validemiz de bir peygamber olabilirdi. Çünkü peygamber ahlakını, evsafını, cami, mükemmel bir kadındı. Sanki Efendimiz'den evvel, hani Efendimiz'den de yaşı zannediyorum, Siyer'in gösterdiğine göre on beş yaş kadar farklıydı. Biriyle evlenmişti. Fakat o zevç ona zevc olacak kapasitede, kabiliyette değildi. Allah aldı onu. Senin şimdi böyle işte bir zevç olma, bir zevci olma durumun söz konusu. Sen esas başkasına namzetsin der gibi aldı onu. O da iffetiyle, namusuyla, yani o dönemde onun iffeti, namusu, ismeti, fetaneti mevzunda hiç kimsenin tek bir kelimeyle bir şey dediğini siyer kaydetmiyor. Müstesna bir kadın.
Vallahi Allah bana ondan daha hayırlısını vermedi. İnsanlar beni inkar ettiğinde o bana inandı. İnsanlar beni yalanladığında o beni tasdik etti. İnsanlar beni muhasaraya alıp her şeyden mahrum ettiklerinde malıyla o destekledi. Diğer kadınlardan olmadığı halde Allah onunla bana çocuk ihsan etti. Hazreti Hatice, eşi ve peygamberi Hazreti Muhammed'in kalbinde müstesna bir yere sahipti. Ümmetin ilk annesi olarak da o müstesna yerini ebediyetlere taşıdı.